Evet, başlıyoruz.
The gold standard in babysitting. You have one new client message.
Oh, hello. I'd like to book a sitter for my little prince. It's for 3 nights. You just need to feed him and put him to bed.
Dayıcım ben gitmek istiyorum.
Easy peasy.
Gitmek istiyorum.
His bottle's in the fridge. The address is apartment 10, Euclidean Towers, and the key's under the plant pot. Take care. Thanks.
Okay. Thank you. Görev gerçekten. Aa, saksının altındaymış. Okay. Fırla. Anahtarı al. Kapıyı açalım. Lan. Deccal gibi görmüş. Tövbe estağfurullah. Bence gidebiliriz ya. Yol yakınken. Gidelim ya. Evet. Basalım. Buzdolabından biberonun al. Biberonu. Tüt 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 tüt. Şöyle bir tost yapalım mı ya? <laughs> Şöyle. Turşu. Evet, harika durdu. Neyse. Biz oyunumuza bakalım. <laughs> Biberonu aldık. Al bakalım. Dur, ses açık mı? Sesi biraz açalım. Ay, ay. Adam bok göndermiş. <laughs> Ya drama okuyor musun? Gel buraya. Gel bakalım. Dur burada velet. Tamam mı? Bir yere kaçma. Bak sinirleniyorum. Böyle de şey yaptık. Lan düştü, düşme, gel buraya. Evet ya abicim, hani her şey tuhaf zaten yeterince. Beni delirtmeyin. Lan orada ne yapıyor? Abi sıkıntı ne? Tipe bak ya. Hıyar ya. <laughs> Delireceğim ya. Aç kapıyı. Şimdi gel buraya. Git Zibar. Hadi ben gidiyorum artık. Yol yakınken yollarımız ayrılsın değil mi? Hadi bay bay. Neyse tamam, ekmek parasıdır. Tamam. Şimdi dur. Bunu alayım. Bana saldırma, tamam mı? Al sana peluş. Benden uzak dur. Şu ruhu da alalım. Bundan kaç tane var? Okay. Oturalım.
Prens ve kedi.
Across the shore, in distant lands, with dark stars overhead, the prince was fast asleep until a cat jumped on his bed.
I found a secret garden,
said the cat with much delight. Excitedly they ran outside, explorers in the night. They walked through the golden garden gate.
Look at the pretty trees.
They walked along the pretty pebble path.
Look at the colorful flowers.
They walked past the fabulous flowing fountain.
Look at the dancing water.
Bir dakika.
Look, look, look.
But the prince didn't like the garden and started kicking down the trees. He dug up flowers, grabbed the hedges, and pulled off all the leaves. He ruined everything for fun. The cat watched on in fear.
What a mistake I made,
the cat cried out.
I should never have brought him here.
Abi, bence biz kediyi kurtaralım ve buradan gidelim. Çocuğun zaten içine artık cin girmiş yani, veledin artık yapacak bir şey kalmamış bro. Şimdi kapıyı kapatalım. Hadi bay bay, görüşürüz. Allah'a ısmarladık. Ben gidiyorum. Yolcu yolunda geri. <laughs> Bir dakika. 4 ruh daha. Var mı buralarda bir yerde? Bakalım. Tut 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 tut. Burada falan da mı yok? Bakalım. Belki vardır ya. İnşallah kaçırmam ya. Önemli bir şey falan çıkar. Hı, yakaladım. Kapatalım. Şöyle şuraya da bakalım. Aynı <laughs> hırsız gibi gelip karıştırdık ya buraları da. Mecbur, yapacak bir şey yok. Aa, bebeği de bunun içine atalım bence ya. Zaten içinde ruh var. Şeytani falan. Uğraşmayalım ya. Burada var mı o ruhtan? Bakalım. Yok gibi görünüyor. Neyse ya. Karşımıza çıkar olmalı, o şekilde alırız. Hah, varmış. Kanalı değiştirebiliyor muyuz? Niye değiştiremiyorum kardeşim? Ben değiştirmek istiyorum ya. Keyif çatacağım. Allah Allah. Heh, başladı yine.
Abi ağlayışa bak. Ağlayış bile hani çok rahatsız edici buralar. Açılmıyor. Neyse sen ağlıyordun. <laughs>
Hide.
Başka var mı? Kaydı çal neymiş? Ne diyor?
Snow.
Kar böyle tatlı bir baharın ardından Temmuz ayında bir merak konusu.
A curiosity in July, following such a sweet spring.
Her şey bu iş değil.
It started when I took this job, but I was not the first.
Aldığımda başladı ama ben ilk değildim. Onlar benimle. Kim?
They are with me. Night fell the first day, and the hours dragged on.
İlk gün gece çöktü ve saatler uzayıp gitti. Yine de çocuğa baktık.
Still we cared for the child. We spoke of Hastur and Casilda in their absence, while outside the fog rolled in as the cloud waves roll and break on the walls.
Sıradaki sis bulut dalgalarının yuvarlanıp yuvarlanıp kırılması gibi içeri girerken yokluklarında Hastur ve Casilda'dan konuştuk.
Oh, the sin of such innocent eyes, clear as crystal, understood by the ignorant and wise alike, more precious than jewels, more soothing than music, more awful than death.
Ah şu masum gözlerin günahı. Kristal kadar berrak, cahil de anlar, bilge de. Mücevherlerden daha değerli, müzikten daha rahatlatıcı, ölümden daha korkunç.
Then, as I fell, I knew that the baby in yellow had opened their tattered mantle, and there was only God to cry to now.
Sonra düşerken sarılıp bebeğin eski püskü pelerini açtığını ve artık sadece Tanrı'ya sığınabileceğini biliyorum. Sığınabileceğini biliyorum. Artık yeter. Heh, çok şükür. 2 saattir velet hakkında dır dır dır. Bu anahtarı nerede kullanacağız? Tövbe estağfurullah. Bebeği yatağa götür. Bu da her yere Evliya Çelebi misali gezip duruyor ya. Ne var? Ya neyse tamam. Gel buraya. Bir dakika. Bir şey deneyeceğim. <laughs> Aç. Dur çömelip atayım. Tamam. Kapat. Dö. Abi. <laughs> Yani gitmek için daha neyi bekliyoruz ya? Neyse. Şimdi ilerleyelim. Bakalım ileride ne olacak. Evet, tüm peluşları şimdi ben koymaz mıyım oraya? Al. Ya bir şey de beğen be çocuk. Niye beğenmiyorsun? Bizim zamanımızda çocuklar beğenirdi bir şeyleri. Allah Allah. <laughs> Bak atma, tekme vurma.
Delirtecek beni ya. Al kedi. Kediyi sevmeyen zaten bizden değildir. Tamam mı? Çık ve kapıyı kapat. Okey. Kanepede TV izle. Hey. Bak. Beni delirtme. <laughs> Şaka gibi yemin ediyorum ya. Kapat. Ay. Gel bakalım. Zorlasam duvardan geçeceğim ha. Yemin ediyorum. Abi neden tost reklamı çıkıp duruyor? Abi premium al da bari çıkmasınlar. <laughs> Bakalım diğer gün şu veletin hangi cingenelikleriyle, deccallikleriyle uğraşacağız. Görelim. İkinci gece bebeği besle. Buzdolabından biberon al. Alalım. Aç. Tövbe estağfurullah. Ya kapat. Buraları aç. Bakalım. Evet, biberon buradaymış. Yani bu kadar aksiyona gerek var mıydı? Ya illa şu fırının içine mi atayım seni yani? Onu mu istiyorsun? Bekle lan. Bekle, geliyorum. Al. Gel buraya. Ya. Kardeşim bu ne ya? Kapat abi fırını. Hadi orada ne yapıyorsan yap. Abi yani başıma bela gerçekten ya. Tuvalete atabiliyor muyuz bunu? <laughs> Neyse tamam. Bir dakika. Şunu açayım. Belki öyle gidersin. Açılıyor mu açılmıyor. Sifona basılıyor. Okey. Gel bakalım. Deccallik yapana kadar git klozeti kullanmayı öğren. Sizi bana tonla mı veriyorlar ha? Ha? Neyse. Nereye gitti bu? Buraya değil, bir dakika. Kar olması lazım.
Abi nerede? Ben mi yakalayamadım anlamadım ya. Burada mı? Bunu alalım, belki lazım olur ya. Bu ne zaman açılacak ki? Aa, buradaymış. Gel buraya. Bak ne demek? Demek ki neymiş? Bir şeyleri uzakta aramamak gerekiyormuş. Yakında aramak gerekiyor. Nereye gitti? Yukarı çıktı büyük ihtimalle. Gel buraya. Abi nereye gitti ya? Buraya mı girdi bu sefer? <clears throat> Abi gözükmüyor ki nerede oldu. En son buradaydı. Sonra nereye gitti göremedim. Çok hızlı gitti ya, yakalayamadım. Bir saniye. Lan. Buraya gelmiş. Gel bakalım buraya. Benim işime engel oluyorsun ya. Çut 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 çut. Gel bakalım. Ya kardeş, yani bir daha arama beni. Ben seninle görüşmek istemiyorum, tamam? Ya abi, sinir krizine gireceğim. Geç.
When the rabbit came to visit, the prince said time to play. But his big red eyes, they scared her, and she didn't want to stay. Quickly towards the exit, the tiny rabbit hopped. The prince ran.
Lan. Yani bir şey demek istemiyorum.